Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. Sivasspor Galatasaray, muhtemel 11. İlk 11'ler, Galatasaray Sivasspor. Galatasaray, Ahmed Musa'yı kaçırmak istemiyor. Şimdi detaylar. Sporx. Sivasspor Galatasaray, muhtemel 11. Süper Lig'in 8. haftasında Galatasaray, deplasmanda Demir Grup Sivasspor'un karşısına çıkıyor. Yeni 4 Eylül stadında saat 19.00'da başlayacak karşılaşmayı hakem Abdülkadir Biticin yönetecek. Maçı beIN Sports canlı yayınlayacak. Karşılaşma öncesinde Galatasaray'ın çıktığı 7 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik ile 13 puanı bulunuyor. Demir Grup Sivasspor ise çıktığı 6 maçta 2 galibiyet ve 2 beraberlik alarak 8 puana sahip. İki takımın eksikleri. Sivasspor'da Epindangoye, George Felix ve Ziya Erdal sakatlıkları nedeniyle bu maçta oynayamayacak. Galatasaray'da sakatlığı bulunan Falcao maç kadrosunda olmayacak. Muhtemel 11'ler. Galatasaray, Okan Kocuk, Omar, Luyindama, Marcão, Saracchi, Taylan, Etebo, Feghouli, Belhanda, Emre Kılınç, Babel, Sivasspor, Samasa, Goiano, Robin Yalçın, Caner Osmanpaşa, Uğur Çiftçi, Hakan Arslan, Claudemir, Erdoğan Yeşilyurt, FAJR, Gradel, Kayot, Luyindama ve Belhanda sınırda. Galatasaray'da Christian Luyindama ve Younes Belhanda, Demir Grup Sivasspor maçı öncesinde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Luyindama ve Belhanda bu maçta sarı kart görmeleri durumunda 9. haftadaki HES Kablo Kayserispor maçında görev alamayacak. 29. randevu. Galatasaray ile Demir Grup Sivasspor, Süper Lig'de 29. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında Sivasspor'un Süper Lig'e yükseldiği 2005-2006 sezonuyla başlayan rekabette geride kalan 28 maçtan 18'ini sarı kırmızılılar, 5'ini kırmızı beyazlılar kazandı, 5 maçta berabere sonuçlandı. Lig maçlarında Galatasaray'ın 62 golüne, Sivasspor 36 golle yanıt verdi. Geçen sezon iki takım arasında İstanbul'da oynanan maç 3-2 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sonuçlanırken, Sivas'taki müsabaka ise 2-2 berabere tamamlandı. Sivas'taki maçlar. Taraflar arasında Sivas'ta yapılan 14 lig maçında ev sahibi ekip 5, Galatasaray 4 galibiyet aldı, 5 karşılaşma da berabere bitti. Sivasspor, rekabetteki maçlarda evinde 24 gol attı, kalesinde 27 gole engel olamadı. Kırmızı Beyazlılar, ligde Galatasaray karşısındaki 5 galibiyetini de sahasında aldı. Sivasspor, rakibi karşısında evindeki son 4 lig maçını kaybetmedi.
Sporx. İlk 11'ler, Galatasaray Sivasspor. Süper Lig'in 8. haftasında Galatasaray, deplasmanda Demir Grup Sivasspor'un karşısına çıkıyor. Yeni 4 Eylül stadında saat 19.00'da başlayacak karşılaşmayı hakem Abdülkadir Biticin yönetecek. Maçı beIN Sports canlı yayınlayacak. Karşılaşma öncesinde Galatasaray'ın çıktığı 7 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik ile 13 puanı bulunuyor. Demir Grup Sivasspor ise çıktığı 6 maçta 2 galibiyet ve 2 beraberlik alarak 8 puana sahip. İki takımın eksikleri. Sivasspor'da Epindangoye, George Felix ve Ziya Erdal sakatlıkları nedeniyle bu maçta oynayamayacak. Galatasaray'da sakatlığı bulunan Falcao maç kadrosunda bulunmuyor. Galatasaray. Sivasspor. Luyindama ve Belhanda sınırda. Galatasaray'da Christian Luyindama ve Younes Belhanda, Demir Grup Sivasspor maçı öncesinde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Luyindama ve Belhanda bu maçta sarı kart görmeleri durumunda 9. haftadaki HES Kablo Kayserispor maçında görev alamayacak. 29. randevu. Galatasaray ile Demir Grup Sivasspor, Süper Lig'de 29. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında Sivasspor'un Süper Lig'e yükseldiği 2005-2006 sezonuyla başlayan rekabette geride kalan 28 maçtan 18'ini sarı kırmızılılar, 5'ini kırmızı beyazlılar kazandı, 5 maçta berabere sonuçlandı. Lig maçlarında Galatasaray'ın 62 golüne, Sivasspor 36 golle yanıt verdi. Geçen sezon iki takım arasında İstanbul'da oynanan maç 3-2 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sonuçlanırken, Sivas'taki müsabaka ise 2-2 berabere tamamlandı. Sivas'taki maçlar. Taraflar arasında Sivas'ta yapılan 14 lig maçında ev sahibi ekip 5, Galatasaray 4 galibiyet aldı, 5 karşılaşma da berabere bitti. Sivasspor, rekabetteki maçlarda evinde 24 gol attı, kalesinde 27 gole engel olamadı. Kırmızı Beyazlılar, ligde Galatasaray karşısındaki 5 galibiyetini de sahasında aldı. Sivasspor, rakibi karşısında evindeki son 4 lig maçını kaybetmedi. Sporx. Galatasaray, Ahmed Musa'yı kaçırmak istemiyor. Hızlı bir kanat forvet eksikliği hisseden Galatasaray'a Suudi Arabistan'dan müjdeli haber geldi. Al Nassr'la olan sözleşmesini fesheden Ahmed Musa boşa çıktı. Sol açık olarak oynayan Nijeryalı Yıldız 2 sene önce sarı kırmızılı kulübün gündemine girmiş ancak 2018 Dünya Kupası'nda patlama yapınca 16,5 milyon euroya Suudi Arabistan'a satılmıştı. Al Nassr'a yapamadı. Al Nassr'a beklentileri karşılamayan Musa, Ocak ayında Galatasaray'ın yolunu tutabilir. FIFA'lık olmak istemeyen sarı kırmızılı yetkililer, 28 yaşındaki oyuncunun durumunu araştırmaya başladı. Beşiktaş'ın Josef de Souza, Başakşehir'in de Giuliano hamlesinde sorun çıkmaması, Galatasaray'ın Ahmed Musa transferinde elini güçlendiriyor.
Maliyeti 2,5 milyon euro. Onyekuru gibi savunma arkasına yaptığı koşular ve hızıyla fark yaratan Ahmed Musa'nın yıllık maliyetinin 2,5 milyon euro olduğu öğrenildi. Bu transfer için yoğun mesai harcayan Sarı Kırmızılılar, bonservis ödemeyeceği için FFP'ye takılmayacak. Müslüman olan Nijeryalı hücum oyuncusu da kariyerine Türkiye'de devam etmeye sıcak bakıyor. GS Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, GS Haber App Store'da.